Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nasılsınız bakalım? İnşallah iyisiniz. Ee, ben sizleri çok özledim. Umarım siz de beni çok özlemişsinizdir. Ee, şimdi size iki tane pırlanta gibi genç, böyle yanımda çok da güzel, böyle kalbi temiz olan iki kardeşim var. Sizle böyle kısa bir sohbet ger- gerçekleştireceğiz. Ee, kardeşim ismini alayım senin.
Muhammed abi.
Muhammed. Yüksek sesle konuşun ama biraz kardeşim.
Muhammed abi.
Muhammed. Ne güzel de ismin varmış senin. Muhammed nerelisin?
Diyarbakırlıyım abi.
Diyarbakır. Ha, Diyarbakır Bağlar mı?
He abi.
Baş tacısın baba. Sen nerelisin baba?
Mardin'im abi.
Mardin. Mardin Kızıltepe mi?
Aynen abi.
Kızıltepe mi? Güzelmiş. Güzel yerleriniz varmış. Memleketleriniz güzel aslında. Güzel yerlerden gelmişsiniz. Aslında Türkiye'nin seksen bir ili güzel ama ne bileyim Diyarbakır, Mardin deyince insan böyle biraz şey yapıyor. Daha böyle yaklaşımı güzel geliyor insana. Arkadaşlar şimdi, şimdi bu kardeşlerim sokakta kalıyor. Biz bunların biraz böyle e, hikayesini dinleyeceğiz. E, kardeşim sen kaç yaşındasın?
On
on altı yaşındasın. İsim neydi senin bu arada?
Özgür.
Özgür. İki tane pırlanta genç böyle yanımda var. E, biri Muhammed, çok güzel böyle Peygamber Efendimizin e, ismini taşıyor. E, biri de Özgür, çok temiz böyle güzel bir kardeşimiz o da yine. E, arkadaşlar şimdi bu gençler niye sokaktalar? Kaç senedir sokakla, sokaktalar? Ne gibi şeyler isterler? O, o tür şeyleri soracağım ben kardeşlerime. Kardeşim kaç senedir sokaktasın?
Yedi sene.
yedi senedir. yedi senedir sokaktasın. Zor olmadı mı senin için? İlk başlarda böyle sokağa düştün.
Hayır. Başlarda oldu.
Zor oldu değil mi?
Korktum. Organ mafyası falan oldu diye hırsızlık şeyleri falan.
Yüksek sesle bak.
Hırsızlık falan şeyler üzerime kalır diye ortamlara girerim, ortamdan çıkarım, maddeye falan bulaşırım diye. Allah çok şükür olmadı. Ama şimdi de atlatıyorum yavaş yavaş o zorlukları. Daha kolay geldi. Yanımda arkadaşlarım var, Allah'a çok şükür.
Temiz de çocuklar ha.
Kardeşlerim var.
Hepsi de güzel temiz çocuklar. Muhammed sen özellikle sevdim lan seni.
Kardeşlerim var.
Vallahi billahi. Baba şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Bak hepiniz benim kardeşimsiniz. Siz yeni, sizi ben yeni gördüm. Siz de buralardasınız. Bali'de çekiyorsunuz. Uyuşturucu da kullanıyorsunuz. Ama ben bunları yapmanızı istemiyorum. Harbiden ben yapmanızı istemiyorum. Bizi izleyen abilerimiz, kardeşlerimiz de istemiyorlar. Ben ki uyuşturucunun bataklığının içerisinden geldim. Ben hepsini bıraktım. Şimdi kardeşim soruyorum sana. Tertemiz bir işin olsaydı sen bunları içer miydin?
Hayır.
İçmezdin değil mi?
Gider çalışırdım.
Çalışırdın değil mi?
Evet.
İşine gücüne bakardın.
Evet.
Başka ne yapardın mesela? İşin var, gücün var.
İşim var. Kendime bir çeki düzen veririm. Evim olur. Büyüklerimden yardım isterim. Bana bir ev tutarlar. Ondan bundan yardım isterim. Hep çabalayarak şey yaparım.
Değil mi?
Hep çaba göstererek çalışırım çalışırım. Hiç pes etmeden çalışırım. En sonunda da Allah izin verirse bir yuva kurarım kendime. Çalışırım, işim olur.
İnşallah kardeşim. İnşallah en kısa zamanda. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de aynı sokaktaydım. Biri geldi böyle elimden tuttu beni götürdü, tamam mı?
Bu uyuşturucunun hepsini bıraktım. Şimdi insan bırakamaz diye bir kayda yok, anladın mı? Arkadaşlar kardeşlerim çok pırlanta böyle tertemiz böyle kalpleri var. Gerçekten böyle Allah onları böyle yollarını gerçekten böyle tertemiz böyle bahtı güzel böyle insanları karşılaştırsın. Ee, şimdi Muhammed, senin ailen var mıydı bu arada?
Benim ailem var ama bakamıyorlar.
Bakamıyorlar değil mi? Durumunuz kötü mü peki?
Hayır, babamın durumu, annemin durumu.
Anne, anne baba ayrı mı?
Evet.
Ayrı. Peki baba burada mı yoksa?
Babam Mersin'de, annem de Mersin'de.
Annem de Mersin'de. Baba Allah mutluluk, sağlık, huzur versin, ne diyeyim ben size. Zordur ayrı da kalmak. İkisinin arasında kalıyor insan değil mi? Sıkıntı ya.
Önemli olan para, önemli olan şu bu değil. Önemli olan huzurlu bir ve güvenilir bir ortam.
Değil mi?
Aynen. Bir insana güvenmesi, birinin içinde huzurlu olmak daha iyi.
Senin bir hayalin olsa ne yapmak isterdin mesela?
Benim bir hayalim olsa ne yapmak isterdim? Böyle bir sürü paramın olmasını isterdim. Onları da hepsini bağışlardım.
Hayır.
Çocuklarıma, lösemi çocuklarına, kanserlere.
Özgür, yüksek sesle biraz daha konuş. Ee, nasıl diyeyim sana? Sokak çocukları var ya, hepsi hemen hemen bunu söylüyor, biliyor musun? Ben kendim de bunu söylüyorum. Çok param olsa diyorum ki ne hemen gideyim sokak çocukların hepsini diyorum kurtarayım, anladın mı? Ne kadar zorda yardıma muhtaç olan insanımız varsa hepsini yar.
Çünkü abi biz de görmüşüz, biz de etmişiz, biz de şey yapmışız. Onların ne kadar zorluk içinde, onların ne kadar şey içinde olduğunu biliyoruz yani. Param olsun, yurtlara, derneğe falan ona buna şey yaparım, harcama yaparım. Şey olmaz, gitmez. Yani kalbimden gitmez. Niye bu parayı oraya yaptın diye. Çünkü benim kalbim oraya para yatırıyor, oraya şey yapıyor, oraya buraya. Kalbim yani benim, vicdanım var abi. Her şey vicdan konusu.
Amin kardeşim. Amin. Senin montun da bayağı yırtılmış.
Ne abi?
Ben sana yarın bir tane yelek getirsem giyersin ha. Kendi yeleğimi getireyim ben sana. Bir tane güzel bir yelek var, anladın mı? Güzel böyle kaliteli böyle bir şey, bir şey var. Bir tane abi bana vermiş bu arada. Sen giyersin ha. Sen dışarıdasın, güzel bir yelek var, ben sana alırım. Peki devlet büyüklerinden istediğin bir şey var mı? Böyle sokak çocukları.
Devlet büyüklerim, sokak çocukları adına sahip çıksınlar çocuklara.
Sokak çocukları adına böyle. Değil mi? Hepimiz pırlanta gibi gençleriz.
Yani sahip çıksınlar çocuklara, dışarıda kalmasınlar, bir yardım etsinler, elbiseymiş, şuymuş, buymuş, cart, curt falan, yemeğiymiş, işmiş. Misal ben çalışmak istiyorum, Muhammed de çalışmak istiyor. İşimiz olsun yani, onu istiyoruz.
Değil mi? Muhammed gelelim sana. Kapkara da böyle gözlerim var. Saçların da çok güzel ha. Baksana. Diyarbakırlısın ha. Yaş kaç?
on beş.
on beş. Kaç senedir sokaktasın Muhammed?
dört sene oldu.
dört senedir. Anne baba var mı?
Var.
Var değil mi? Kaç kardeşsiniz? Üç kardeşsiniz.
Yanlarındalar mı yoksa anne baba onlar?
Annem babam.
Sen niye onların yanında değilsin ya?
İşte sokağa düştüm abi.
Sokağa düştün değil mi? Bal içiyorsun. Uyuşturucu içiyorsun. İçme kardeşim. Vallahi bile içme. Bak benden daha çok içen bir insan yoktur abi. Ama ne yaptım? Hepsini bıraktım. Allah'ına kadar da gitmişim. Ama buradakiler bana da geliyor. Ben, ben seni de tanıyorum aslında. Şu kardeşimi ben çıkartamadım ya da büyümüş biraz, anladın mı? Ben ondan dolayı çıkartamadım. Senin mesela böyle yapabil, yapabileceğin bir şey olsa, zengin bir adam olsaydı ne yapardın?
Zengin bir şey olsaydım herkese yardım ederdim.
Yardım ederdin değil mi? Peki yapmak istediğin bir böyle bir hayalin var mı böyle? Gerçekleştirebileceğin bir hayalin olsaydı ne yapmak isterdin?
Alışveriş merkezi kurmak isterdim.
Alışveriş merkezi. Neden alışveriş merkezi Muhammed? Vallahi abi.
Oraya oyuncaklı şey abi.
Ha.
Çocukları eğlendirmek.
Değil mi? Güzelmiş. O da güzel. Mesela ben bir, benim bir hayalim olsaydı ben babamı geri getirirdim biliyor musun? Böyle yap, yapabileceğim böyle bir şey olsaydı, geri getirebileceğim bir şey olsaydı ben babamı getirirdim.
Ben de annemi
Annem vefat etti. İnşallah en kısa zamanda gelir senin kardeş.
şu
Anneni çok özlüyorum, özlüyorsun değil mi? Anne özlemi çok kötü bir şey. Ben onu cezaevinde yaşadım. Harbiden kötü bir şey.
Çek, çek.
Ben babamı üç yaşında kaybettim biliyor musun? Sokak alemine de çok çok küçük yaşta düştüm. Kimse benim elimden tutmadı. Küçük yaşta böyle senin Muhammed'in yaşında çok dayak yedim. Hiç acımadılar. O yüzden ben büyüdüm. Kocaman adam oldum. Öyle var ya bir fidan gibi büyüdüm ama var ya su dökecekleri yerine böyle acı çile döktüler işte. Yapacak bir şey yok ama yıkılmadık, ayaktayız. En azından şimdi bir iş bulmuşum, çalışıyorum iyi kötü. Geliyorum sokak çocukları adına böyle bir şeyler böyle video çekiyorum. Milletin gözüne sokmak için, millete böyle yansıtmak için. Görsünler, anladın mı? Bizi görsünler, bu hallerimizi görsünler, anladın mı? Elimizden tutsunlar çünkü hepimizin kalbi temiz. Sokak çocukları gerçekten çok kral insanlar. Ama onları bilmiyorlar. Evinin içinde oturan insanlar bilmezler ki bunu. Nereden bilecekler?
sıcacık koltuklarında, sıcacık yataklarında yatıyor.
Değil mi?
Zengin hiçbir zaman fukaranın halinden anlamaz.
Fakir. Heh.
Hep fukara zengin şeyinden anlar.
Konuş kardeşim.
Şeyden.
Vallahi billahi konuş.
Misal abi bak sen de sokakta kalmışsın, sen de yaşamışsın, sen de şey yapmışsın, anlıyorsun abi. Ama şuradan bir tane Mercedes ya da B M W'li bir adam geçsin, anlamaz. Sokakta kalmanın şeyini, aç kalmanın şeyini, millete muhtaç olmanın şeyini anlamaz.
Ağlamaz kardeşim. Nereden alacak? Çünkü o hiç görmemiş ki yoksulluğu. Yemek falan yediniz mi? Karnınız aç mı? He? Yediniz mi? Vallahi yemediniz mi? Döner yer miyiz? Yeriz değil mi?
Yeriz abi.
Gideriz ha, karnımızı doyururuz ha. Ne güzel olur değil mi? Biz döner almaya geldik. Kardeşlerimle beraber dönerlerimizi alacağız, ayranlarımızı alacağız, gömmeye gideceğiz. Ee, İnşallah burada dönerci açıktır. Hadi gidelim kardeşim. Sağ olasın abi. bir, iki, üç, dört tane yerim. Abi bize dört tane döner yapar mısın? Afiyet olsun. Yer mi?
Çık abi. Çık abi bana alma. Ayran al bana yeter. Ben aç değilim, ben daha yeni yedim.
Tamam. Yok, ayran alalım. Abi beş tane döner koy.
Ben
Beş tane. Dört tane, dört tane yarım, beş tane de ayran.
Kamera bana çevir. Arkadaşlar döner, dönerimizi almaya geldik. Şu an dönercideyiz.
<laughs> Konuş kardeşim.
Fotoğrafı da çek. Videoyu da çek. Böyle dönerci alsın.
Şöyle buraya çek, buraya.
Abilerimiz böyle yemeklerimizi hazırlıyorlar. Evet.
Daha sulu yemek yiyecekseniz sulu yemek de yiyin. Yer misiniz?
Tamam.
Valla. Abi ben buradan kes. Ne kadar abi?
Tamam çık dışarı o zaman çekilmek istemiyorsan.
Fıstık verebilirler.
Acı, acı seviyorsunuz mu? Acı biber de koysun yanına.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Olur abi.
Acı biber de koysun mu yanına?
Olur abi.
Valla. Abi bize bir de acı biber koy yanına.
İçine koymasın abi.
Tamam. Yok yok.
Ketçap mayonez olsun.
Benimkinde bir tanesinde sadece ketçap olsun, öbürlerinde hepsinde ketçap mayonez olsun abi.
Bir tanesinde turşu olmasın abi.
İki tanesinde turşu olmasın. Ben de sevmiyorum turşu.
Bana ayran al yeter abi. Midemi temizlensin.
Ayran alıyorum sana. Sana ayran alıyorum. Paket olsun abi. Muhammed. Başka bir şey istiyorsunuz mu? Valla. Tamam. Sen bir şey istiyor musun?
Yok bir şey istemiyoruz abi.
Sen niye böyle duygusalsın? Sanki böyle bir derdin, bir sıkıntın var.
Değil mi?
Ha.
Her zaman öyle abi.
Valla. Sanki böyle bir...
Gözleri yaşarmış abi değil mi?
He he. Ben geldim, ben geldiğimde kötü durumdaydın yani.
Bana da öyle geliyor.
Ağlıyordun sanki. Bir sıkıntı, bir sıkıntı mı var?
Aynen evet abi.
Ya, yapabileceğim bir şey var mı?
Yok ya abi.
Neyse o gidince orada konuşuruz biz kendi aramızda. Abi kardeş konuşuruz, anladın mı?
Bu niye ağladı biliyor musun abi? Adam azarladı ya onu.
Boş ver sen şimdi burada konuşma.
Ondandır.
Gideriz orada kendimize konuşuruz, anladın mı? Muhabbetimizi ederiz.
Zaten bak zaten şöyle on lira abi. on yedi liraya altmış lira abi lira. Ee, on
Çıkmıyor. Eski ben çıktım. Çıkmıyor ya. Kuruluş.
Tamamdır abi. Tamam. Eyvallah abi. Hayırlı işler. Hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı.
Yani bizim yerimiz burası. Her yerim oturduğumuz yerden şaşmam ben kolay kolay.
Yani
Evet arkadaşlar, biz dönerlerimizi aldık, geldik, oturuyoruz. Ee, Özgür'le beraber gömüleceğiz. Bu kardeşimle beraber gömüleceğiz. Ee, yanımızda iki tane genç vardı. Onlar bizden ayrıldılar ama birazdan gelecekler, dönerlerini yiyecekler. E, bu arada arkadaşlar ben kendime de aldım, onlara da aldım. Beraber yiyeceğiz inşallah. Erol abi, sana buradan sonsuz saygılarımı iletiyorum. Bize yardımda bulunan abinin ismi Erol abi. Onu...
Allah razı olsun abi. Allah ne muradı varsa versin. Allah onun çocuklarına bağışlasın.
Amin. Allah yolunu batını açık etsin.
Amin abi.
Erol abi gerçekten var ya, harbiden güzel yardımcı oluyorsunuz bizlere. Çok kral bir insansın. Biz seni seviyoruz. İzleyiciler de artık seni sevmeye başladı abi. Gizemli abi kim diye böyle bize yardımcı oluyorsun, destekte bulunuyorsun abi. Sen çok kral bir insansın. Gerçekten biz seni seviyoruz. Tarlabaşı çocukları olarak, sokak çocukları adına olarak e, gerçekten çok kral bir insansın sen. E şimdi öbür arkadaşlarımız da geliyor. Onlar da dönerlerini yesinler. Bayram geldi. Bayram geldi. Evet.
Evet.
Bayram, herkes böyle çocukların ailesinin yanında. Olamayan da var tabi. Allah onları böyle e, bayramda, bu bayramda böyle sevincini ailesinin yanında e, yaşamayıp yaşamayan insanlarımız, kardeşlerimiz varsa ben onları gerçekten böyle e, inşallah onlar da en kısa zamanda böyle aileleriyle, böyle sevdikleriyle bir öbür bayramlarını böyle kutlamak dileğiyle olur inşallah. E, biz kısa bir e, döner yeme molası vermiştik. Şimdi dönerlerimizi yedik. Kardeşim aç mısınız hala?
Hayır
Allah razı olsun.
Vallahi
abi, Allah razı olsun abi.
Doyduk abi.
doymadıysanız bir daha alayım ha, sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Doyduk abi.
Vallahi. Erol abi senden Allah razı olsun. Çocuklar gerçekten böyle çok sevindi.
Evet abi.
İnşallah bir dahaki sefere size kıyafet yardımı yapacağım. Ee, kıyafet getirmeye çalışacağım. Kıyafet eksiğiniz var sizin. Ne diyeceğimizi unuttuk ya. Oraya gideceğiz, konuşacağız dedik. Muhabbet edeceğiz dedik. Ben geldiğimde yolun üstünde sen duygusaldın. Duygusal, duygusal bir şekilde ağlıyordun.
Evet abi.
Ağlamanın sebebi neydi kardeşim?
Sebep yok abi, öylesine.
Vallahi.
Evet.
O tekelciler mi sana bir şey dediler? Delikanlı gibi.
Bunlar bir şey demez. Ahmet abi bir şey demez ya.
He?
Ahmet abi.
Tanıyorsunuz değil mi onları? Onlar çünkü oranın yerlisi, o yüzden diyorum. Hani nasıl diyeyim size? Ee, esnaf adamla ters düşmemeye çalışın yani mümkün olduğu kadar.
Öyle yapacağız abi.
Çünkü esnaf bazen yeri geliyor yani insanlara bakıyor, yardımcı oluyor yani. Öyle esnaflarımız var, onlardan Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Okumak ister miydin Özgür?
Evet.
Okusaydın kaçta olurdun? Ortaokulu bitirmiştin. Lise, lise, lise öğrencisiydin.
Evet.
Ne güzel. Ve arkadaşlar, ben arkadaşlarımla, kardeşlerimle böyle kısa bir sohbet gerçekleştirdim. Demek istediğiniz bir şey var mı gençler?
Hayır abi. Tüm bizi izleyenlerden Allah razı olsun.
Erol abi sen
Kim yardım yapıyorsa Erol abimden de Allah razı olsun.
yüksek sesle.
Allah kaza bela vermesin. Mutlu bir, ömürlü bir hayat versin. Bu kadar diyeceklerimiz.
Sen bir şey söylemek ister misin kardeşim?
Yani işte
<laughs> Muhammed sen çok utangaç bir insansın. Allah razı olsun dileklerimizi gönderiyorum.
Güzel abi.
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum tekrardan. E arkadaşlar videoyu burada sonlandıracağım. Benim kanalıma ta- e, abone olmayı unutmayın. Ta- videolarımı takip etmeyi unutmayın. E, hepinizi çok seviyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. E, buradan özellikle birkaç tane insan arkadaşım, abilerim, kardeşlerim var. Bana bu konuda özellikle destek çıkıyorlar. Hepsinin buradan çok selamlarımı e, yolluyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
herkese görüşürüz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.